Diyelim karada iki yüz yirmi volta bağlısınız, akülerinizi şarj ediyorsunuz veya seyir halindesiniz. Aküleriniz güneşten veya motorunuzun alternatöründen besleniyor ve teknenin içerisinde kötü bir koku hissettiniz. Böyle çürük yumurtaya benzer kötü bir koku. Bilin ki akülerinizden biri kaynatıyor. Yani akülerinizden biri artık arıza yapmış, aşırı şarj oluyor ve kaynatmakta. O kötü koku birçok şeyi önleyebilir. Onu alır almaz hemen akülerinizi kontrol edin. Hangi akünüz ısınmışsa o aküyü hemen artı kutbunu, akünün artı kutbunu, kutup başını sökerek sistemden ayırın. Aksi takdirde daha büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Zehirlenme olabilir çünkü genelde aküler yatakların altında oluyor teknelerde. Zehirlenmeye sebebiyet verebilir, akü patlamasına sebebiyet verebilir. Lütfen bu kokuya duyarlı olun. Çürük yumurta kokusunu hissettiğiniz anda bilin ki akülerinizden biri kaynatıyor. O aküyü bulun, artı kutbunu, kutup başını sökün ve sistemden ayırın.